Merhaba, Doktor Evinde kanalına hoş geldiniz. Ben kadın doğum uzmanı Profesör Doktor Tansu Küçük. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Gebeliğin 7. haftasında bebeğimiz artık yaklaşık 2,5 santimetre uzunluğuna ulaşmıştır. Ve burada resmini gördüğünüz gibi insana biraz daha benzer bir şekle gelmiştir. Kolları, bacakları, gözleri iyice oluşmuştur. Kulakları daha hala aşağıda ve arkadadır ama normal orijinal yerlerine doğru yükselmeye başlamıştır. Böyle bir bebeğin ultrasonografik görüntüsü artık neredeyse insan olduğunu gösterir. Bundan önceki aşamalarda bir embriyonun insan embriyosu mu, fare embriyosu mu, balık yavrusu mu olduğunu ayıramayabilirsiniz ama 7. haftadan sonra artık en azından bunun insan olduğunu gözle bakabilirsiniz. Ultrasonografide de ayırabilirsiniz. Burada gebeliğin 7. haftasından sonra artık gebelerin hamileliğini ifşa etmesinde pek bir sakınca olmadığını düşünüyoruz. Kalp atımları hala net bir şekilde Doppler cihazıyla duyulmaktadır. Bir bebeğin kalp atımları ne kadar hızlıysa sağlığının da o kadar iyi olduğunu düşünürüz. Yavaş atan bir kalp, ki bu yavaşlıktan kastımız 120 ve altı, genellikle sağlığının iyi olmadığını düşündürtür ama kural değildir. Tıpta çünkü matematiksel kesinlikler yoktur. Onun için bizler bebeklerin kalp atımlarını görmekle yetinmeyip dakikada kaç attığını da bakmaya çalışırız bu cihazlar aracılığıyla. Hatta bunun kızlar şu kadar atar, erkekler bu kadar atar gibi bir hesabı olduğunu da biliyorum ama bu bilimsel bir şey değildir. Yani kızlar daha hızlı, erkekler daha yavaş atar gibi bana sorar hastalarım. Böyle bir şey bende yok. Onun için hani kalp atım hızıyla cinsiyetinin kız mı erkek mi olduğunu bilemeyebilirsiniz. Genetik açıdan çok riskli gebeliklerde 7. haftadan itibaren artık fetal DNA testi yapılmaya başlanabilir. Bu testte anne kanında dolaşmakta olan bebeğe ait DNA parçaları bulunmakta ve analiz edilmektedir. 7. haftadan sonra artık sonuç vermenin olasılığı daha da artar. Ama 10 haftayı tamamlayalım, alalım diyen bilim adamları da var. Fakat aciliyet durumuna göre eğer çok acil teşhis koymak gerekiyorsa 7. hafta bunun başladığı yer olarak kabul edilir. Bir hastanın hamileliği tespit edildiğinde genellikle son adet tarihinden 4 hafta kadar zaman geçmiştir. Genellikle bu sıralarda 4. hafta civarında bir lekelenme, bir ağrı yaşayan hastalarımız da yok değildir. Küçük vajinal kanamalar, Alt bölgede kramp tarzı ağrılar bize düşük tehdidini akla getirir. Böyle durumlarda mutlaka hekimle görüşmekte fayda vardır. Zaman zaman progesteron hormon desteği vermek gerekebilir. Bunun hap şeklinde olanları var, vajinal fitil şeklinde olanları var, enjeksiyon şeklinde olanları var. Hormonal düşükler olmasın diye genellikle böyle kanama ve ağrısı olan hastalara bir hormon desteği veririz. İkincisi, hastaları istirahate sevk ederiz. Çünkü istirahat eden bir hastanın kaslarına gitmesi gereken kan istirahat halinde kaslarına değil vücudun diğer organlarına gider. Örneğin böbrek sütü bezi, örneğin rahim gibi ve bebeği daha iyi beslemeye başlar. Üçüncü bir konuda eğer çok ağır bir iş yapıyorsa, sporcuysa ya da sahada çalışan bir mesleği varsa istirahat vererek evde dinlenmesini sağlarız ve de cinsel hayatını ikinci bir emre kadar durdurmasını söyleriz. Bu aynı kanama atakları 8. ve 12. gebelik haftalarında da olabilir. Yani hamile kalmasaydı adet göreceğini umduğu zamanlarda küçük kanamalar, küçük ağrılar pek de seyrek olmayarak karşımıza çıkan durumdur. Az önce söylediğim gibi ilaç, istirahat ve günlük aktivitelerden uzakta durmak bu işin genellikle tedavisi haline gelmiştir. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar bizi paylaşmaya, sorularınızla bizi zorlamaya devam edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir küçük not, plasenta yani bebeğin eşinden salgılanan hormonlardan dolayı gebelik sırasında göğüs başlarında ve göbeğin